Merhaba arkadaşlar, sizlerle yepyeni daha beraberiz. 18. bölümdeyiz. Baydom map'indeyiz. Hemen ortaya yardıracağım. Sonra sende gideceğim. Hiç gerek yoktu. Neyse. Sen nerede sen? Şuraya. Evet. Adam hepsini alacak olsun. Biz de şuradakini alalım. Neler neler. Abi ne çıkmayabilirdi oradan. Daha ne çıkmasın yani. Şu adam, hangi adamı kovalasam bilmiyorum. Sanırım adamlar aldı bunları da. Bakalım yine de. Evet de biraz büyük ama yani ideal. Yani öyle uzun, öyle kısa bir ev olacağı benzemiyor. Evet, şuradaki chestleri alalım. Arkadaşlar şimdi gereksiz eşyaları atmayayım yani, adamlar alır. Şuradaki lava atarım. Evet, 14 kişi kaldı. Şuradaki chest'i alalım. Adam var. Gördüm. Chest alalım. Pantolon çıksın bir. Şöyle fall damage yemeden diyecektim. Yedik. Gel buraya. Bizi gördüm ki. Ne yapıyor? Şurada adam gördüm sanki. Daha kullanacağım bir şey yok. Tamam. 5 kişi kaldı. Şu adamı da alırsak iyi olur. Şöyle canını azaltalım bari. Fall damage mi deneyecek? Adam direkt daldı. Ben şöyle clean up bekleyeyim. Of. Şöyle düşürdük mü? Öldürdük. Şöyle şu adamı da keselim ve GG. Abi bu kadar kısa oyunlar olmasın yani. <laughs> Önceki tur 4 dakika. Bu elde 2 dakika. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.